Alo.
Ha, Cemre merhaba.
Merhaba.
Ya ben şey için aramıştım. Yani seni inandırmak için söylemiyorum ama... Ben gerçekten Sümer Tezkan'la ilgili durumu bilmiyordum. Yani adamı tanımıyorum bile, bilmiyordum yani.
İyi tamam.
Yani herhangi bir şekilde söz konusu falan olur. Kuzey yanlış anlar. Benim bilerek yaptığımı düşünür. Sen konuşursun onunla, benim haberim olmadığını bilsin, tamam mı?
Vallahi ben Kuzey sinirlenmesin diye onun bizim şirkete gelip gittiğini bile söylemedim. Şimdi bir de iş yapılıyor onunla.
Ya işte öğrenir nasılsa. Sonra aramızda bir de bir problem olmasın. Söylersin ona, durumu anlatırsın, tamam mı?
Konusu geçerse söylerim. Durup dururken sinir etmenin alemi yok.
Tamam, sağ ol.
İyi hadi.
Ne olmuş Mersin'de? Gerçekten olaysız mı bitmiş?
Ferhat'la işini halletmiş işte. Parasını da vermiş. Olayı bitirmiş işte. Simay'a da söyleyeceğini söylemiş. Hayatını karalayan ne varsa siliyor işte. Bir bir kurtuluyor safralarından çok şükür.
Beni de bu gruba dahil ettiğin için sağ ol.
Vallahi ben öyle bir şey demedim ama yarası olan gocunur tabii.
Kuzey cephesi giderek kalabalıklaşıyor. Neyse biri geldi. Görüşürüz sonra.
Tamam. Gerizekalı.
Venüs.
Merhaba Güney.
Merhaba.
Banu burada mı?
Yo. Hoş geldin.
Bugün gelecek mi peki yakın zamanda?
Yok, gelmeyecek bugün. Bir şey mi oldu?
Habersiz geldiğim için özür dilerim ama seninle konuşmak istiyorum. Çok kalmayacağım.
Tabii tabii gel. Buyur.
Çocukluk hayallerimi gerçekleştirdim ben. Küçükken oyuncaklarımla yaptığım inşaatlar şimdi betonla, çelikle yükseliyor işte böyle. Dubai'deki inşaat bundan da yüksek olacak. Hatta gidince göreceksiniz. Aşkabat'taki de aynı şekilde.
O geziyi biraz ertelememiz gerekiyor. Her şey çok ani gelişiyor. Biraz hız kesmemiz gerek diye düşünüyorum.
Aslında dün geceden sonra böyle bir şey olacağını tahmin ediyordum. Güney yüzünden mi?
Aile meselesi diyelim.
Anlıyorum.
Bunu verilen kararlardan döneceği şeklinde algılama. Ebru Sinaner, yani annem çok ileri görüşlü bir iş kadınıdır. Küçük insanların çıkardığı küçük dedikodular yüzünden büyük işler arkasını dönmez. Zamanı kullanmasını da bilir, beklemesini de.
Ben de böyle olmasını umut ediyorum. Dostluğumuzun uzun ömürlü olacağını biliyorum. Üstelik hiç kimse masum değil.
Biliyorum bunu benim söylemem doğru değil ama dün geceden sonra çok sinirlendim. Barış beni de Sinanerlerin demirbaşlarından biri sanıyor. Sen de ileride öyle olacaksın gibi görünüyor. Bu o aileye girecek herkes için kaçınılmaz son.
Venüs bir dakika bir dakika ben anlayamıyorum. Ne söylemeye çalışıyorsan açık açık söyler misin?
Bizim altımızdaki zemin gerçekten çok kaygan Güney. Birbirimizi kollamak durumundayız.
Banu benden ne saklıyor?
Banu'nun sorunları senin zannettiğinden çok daha önemli. Babam doktoru olduğu için çok iyi biliyorum. Rahatsızlığı çok ciddi. Sürekli değil ama çocukluğundan beri zaman zaman ortaya çıkıyor. Tehlikeli olabiliyor. Birkaç yıl önce yaşadığı krizde köşkü yakmak üzereydi. Banu mu? Lütfen burada olduğunu söyleme, lütfen.
Efendim?
Hayatım, hazırlan seni almaya geliyorum. Tekneye gideriz ha? Yoksa evde mi kalmak istersin? Güney.
Yok, evde olsak daha iyi olur canım. Ders çalışmam gerekiyor.
Tamam o zaman. On dakikaya sendeyim.
Tamam canım, bekliyorum. Venüs bir dakika. Doğru düzgün anlatır mısın şunu?
Bana başka bir şey sorma Güney. Konu gerçekten çok hassas. Gerisini Banu'dan öğrenmeye çalış. Hoşça kal.
Düğünümüz yavaş yavaş şekilleniyor aşkım. Bugün iki arada bir derede organizasyon şirketiyle görüşmeye gittim.
Hı.
Kokteyl, düğün, after party. Aklımdakileri kabaca anlattım. Eğer her şey istediğim gibi olursa düğünümüz yılın düğünü olacak.
Hı, eminim.
Bir dahaki görüşmeye birlikte gidelim. Sen de fikrini söyle. Her şey ikimize ait olsun istiyorum.
Olur tabii. Niye olmasın?
<laughs>
Sen çocukken de bu kadar tatlı mıydın bakayım?
Her zaman.
Gerçekten bak, çocukluğun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Anlatsana biraz.
Yani bilmem yaramaz.
Hmm.
Böyle biraz hafif şımarık bir çocukmuşum. Yani bunun birkaç boy küçüğü. <laughs>
Aslında hakkında o kadar çok şey bilmiyorum ki. Ne bileyim mesela, nasıl bir çocuktun? Ne bileyim, nasıl bir ortamda büyüdün? Annem ve baban niye ayrıldılar? Hiçbirini bilmiyorum.
Aa, hiç konuşmadık mı seninle?
Hayır.
Yani çok güzel bir çocukluk geçirdim. Hiç kimsenin sahip olmadığı imkanlarda büyütüldüm. Her istediğim oldu. Çok özel bir şey yok yani.
Ya şu şeyi anlatsana canım ya. Hani sen zafiyet geçirmişsin. Bu sınavdan bir yıl önce. Ne olmuştu? Niye oldu yani? Yoksa bir erkek yüzünden mi? Hı?
<laughs>
Ne?
Eski sevgililerimi mi merak ediyorsun?
Eh, yani.
Tehlikeli sulara giriyoruz yani. Senin eline koz verecek göz var mı bende sence? Senden öncesi önemli değil. Boş ver.
O zaman senin için de öyle olmasını istiyorum. Cemre'yi gündemimize getirme artık.
Düğünümüz için istediğin özel bir şey var mı? Cemre dışında. Onu da düğünü çağırmamız gerektiğini biliyorum. Merak etme, sorun yaratmayacağım.